Herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerde kök ve katsayılarla ilgili bağıntılar var. Bu dersimizde bunu öğreneceğiz. Vallahi var ya, Şubat ayı o kadar hızlı ilerliyor ki on Şubat'a gelmişiz ve bugün bu derste beraberiz. Hafta sonu mükemmel sorular hazırladım size. Bak gerçekten diyorum, oturup düşünüp kafa yorup böyle süper sorular diyebileceğim tam ÖSYM kıvamında, hatta ÖSYM'nin geçmiş senelerde kullandığı formattan esinlenerek soru tarzları oluşturdum arkadaşlar. O soru çözümünü kaçırmayın diyorum. Hadi bakalım kök katsayıları bir öğrenelim. Neler işimize yarayacakmış bir görelim. Şimdi ikinci dereceden denklemlerde kök bulmayı öğrenmiştik. Neydi? Çarpanlarını ayırıyorduk ya da diskriminanttan gidiyorduk ya da tam karede yapabiliyorduk. Fark etmez. Şimdi ise arkadaşlar kök bulmadan bazı pratik olaylara göz atacağız sizinle. Bakın A sıfırdan farklı olmak üzere buna ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem denir ve bunun kökleri x bir, x iki olsun diyelim ki. Şimdi biz bu köklerin toplamını ayrı ayrı hesaplamadan bulabiliyoruz. Nasıl yani hocam? Köklerin toplamını şöyle buluyoruz arkadaşlar. Buradaki B katsayısını buradaki A katsayısına bölüp işaret değiştiriyoruz. Ha, demek ki eksi B bölü A formülü köklerin toplamına yarıyormuş. Toplamını bulmaya yarıyormuş. Nereden çıkıyor bu biliyor musunuz? Hani köklerden bir tanesinin formülü şuydu ya. Diğer kök, e, diğer kök de bunun eksilisiydi ya, hatırlatayım hemen şöyle. Bunların ikisini toplarsanız aha da bunlar gidiyor. E, toplama yaptığınızda eksi iki b bölü iki a kalmış oluyor. İkiler de gittiğine göre aha da bu formül çıkıyor. Aynı şekilde kökler çarpımını da kısa yoldan bulabiliyoruz. Bu da c bölü a'dan hesaplanıyor sevgili arkadaşlar. C bölü a'da dikkat ederseniz eksi yok, ötekinde var. Bunu e, bu ayrım noktasını size söylemek istiyorum. Peki şimdi gelin uygulayalım. Mesela bu denklemin köklerinin toplamı ve köklerin çarpımı sırasıyla şunlardır. Bak, kökler toplamını bulmak için eksi b bölü a yapacağız. Zaten b katsayısı eksi altı. Bu katsayıyı a sayısına bölüp işaret değiştiriyorsunuz. O zaman kaç çıktı? altı. Sırasıyla dediği için kökler toplamını buraya yazacağım. Kökler çarpımı neydi? O da c bölü a'ydı. Yani beş bölü bir'di. Hemen şak diye bunu da buraya yazacağım. Zaten sizler de görüyorsunuz bunu ben çarpanlarına ayırmaya kalksam şunları veririm. Doğru mu? Ve çarpanlarına ayrılmış hali x eksi beş çarpı x eksi bir olur. Buradan köklerden bir tanesi beş, köklerden diğeri de bir'dir yorumunu yapıp altı ve beşi yine elde edebiliriz. Fakat her zaman böyle şanslı olmuyoruz tabii ki. Her zaman böyle cuk diye çıkmıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada bir şey daha söyleyeyim size. Mesela bakın bazen şöyle üçüncü dereceden denklemlerle de karşılaşabiliyoruz. Bu müfredat dışarısında ama bazen denk gelebiliyor. Bu denklemin de arkadaşlar köklerinin toplamını eğer direkt bulmak istiyorsanız üç tane kökün toplamını yine aynı formülü kullanıyorsunuz. Eksi b bölü a. Köklerinin çarpımını bulmak istiyorsanız da eksi d bölü sondaki bölü a katsayısı. Bakın bunun bundan farkı sadece eksi alması. Yine sabit terimi a katsayısına yani baş katsayıya bölüyorsunuz ve işaret değiştiriyorsunuz. Üçüncü dereceden denklemler olmamasına rağmen bazen sorularda kolaylık sağladığı için bilgi vermiş olayım.
Denkleminin kökler toplamını ve çarpımını bulalım demiş. Hemen buluyorum size. Bakın şöyle yapacağız. Bir kere bunun diskriminantını hesaplarsanız b kare eksi dört a c sıfırdan fazla çıktı. Reel kökleri vardır yorumunu yapabilirsiniz. Hemen bunun köklerinin toplamını x bir artı x iki diyelim isterseniz. Eksi b bölü a ile bulacağız. Yani eksi yediyi bire böleceğiz ve işaret değiştireceğiz. Kökler toplamı bu. Kökler çarpımı dediğiniz zaman da c bölü a olacağı için bu da bire eşit olmuş oluyor. Hemen devam edelim. Şöyle ayırdım. Geldim buna. Oo, bir dakika, burada dur. Burada kökler toplamı için bakın B katsayısı burası arkadaşlar. Şurası B katsayısı. A katsayısı bu görmüş olduğunuz şey. C katsayısı da bu. Dolayısıyla köklerinin toplamı burada eksi B bölü, bakın yazalım şöyle. B sayısını yazdım, eksisini aldım. A sayısına böleceğim. Ne oldu? Bunlar gittiği için M artı N çıkmış oldu. Kökler çarpımı derseniz o da C bölü A'dır zaten. C katsayısını A katsayısına böldüğünüzde karşınıza bu gelmiş oluyor. Bununla ilgili size bir şey söyleyeyim. Bak çarpanlarına ayıralım bunu. Şimdi eksi parantezine m artı n gelsin istiyorsanız bunu eksi m'ye eksi n olarak ayırmanız gerekiyor. Bu ikisinin çarpımı bunu verdi. Evet. Bu ikisinin toplamı ortanca terimi verdi mi? Verdi. Zaten çapraz kontrol yapıyorduk hatırlarsanız, ortanca terimi verip vermediğine bakıyorduk. Verdiği için x eksi m çarpı x eksi n diye bunun çarpanları var. Hemen bunu sıfıra eşitlediğinizde köklerden bir tanesi m. Bunu sıfıra eşitlediğinizde köklerden diğeri n'ymiş. Bakın kökler toplamı kökler çarpımı buradan şak diye bulunmuş oluyor. Geldik bir başkasına. Şimdi eğer on ikinci sınıfsan ve bu dersi izliyorsan sen de zaten logaritma artık biliyorsun değil mi? Bulunduğumuz ay itibariyle. E o zaman gel bakalım buradaki kökler çarpımını kökler toplamını. Kökler toplamı dörttür hocam demesin kimse bana. Neden? Çünkü burada bilinmeyen x değil ln x arkadaşlar. Burada siz ln x değerlerinin toplamını bulmuş olursunuz eğer eksi b bölü a formülünü kullanırsanız. Anlaştık mı? Burada şöyle yapacağız. Hemen ln x ln x diye çarpanlarını ayıralım. Bakın eksi dördü getirmek için bunu da eksi üç eksi bir diye ayırıyorum. Çapraz çarpımlarının toplamı ortanca terimi verdiği için çarpanlarına ayrılmış hali ln x eksi üç çarpı ln x eksi bir olacaktır. Eşittir sıfır. Şimdi ne yapıyorum? Bunu sıfıra eşitliyorum. Ln x eğer sıfıra, e, ln x eksi üç eğer sıfıra eşitse ln x üç çıkar. Hemen buradan logaritma özelliklerinden bunun gizli tabanı e olduğu için x e üzeri üç gelmiş oluyor. Müthiş. Geldim ötekine. Bunu sıfıra eşitlersem ln x bir çıkar. Yine aynı mantıktan dolayı arkadaşlar x değeri e üzeri bir olmuş oluyor. Yani e oluyor. Kısacası bu denklemde köklerin toplamı e küp artı e'dir. Köklerin çarpımı ise e küp çarpı e'den e üzeri dört olacaktır diyebiliriz. Bak tekrar söylüyorum. Ee, eğer şu sayının eksilisini a sayısına bölersen yani elde edeceğin dört nedir biliyor musun? O dört ln x bir artı ln x ikidir sevgili arkadaşlar. Ha buradan şöyle bir varyasyon yapabiliriz mesela. Toplam olduğu için ben bunu ln x bir çarpı ln x iki diye düşünebilirim. Hemen şu e'yi şutlarım. X bir çarpı x iki şöyle ayıralım. E üzeri dört olarak bulabilirim. Anlaştık mı? Ama kökler toplamının dört olmadığını size tekrar söylemiş olayım.
İkinci dereceden denklemi nasıl yazıyoruz peki? Adam bana diyelim ki x bir ve x iki bunun kökleridir. Hadi bakalım şu denklemi yaz dedi. Ya da yazmam gerekti. Ya da ne bileyim parabol diye bir mevzu var. O da ikinci dereceden fonksiyonların grafiği olduğuna göre orada da lazım olacak. Bir parabolü yazmak için de lazım olacak. Sevgili arkadaşlar, eğer e, verilen ifadede kökler ayrı ayrı belirtilmişse kökler toplamını hesaplayın. Bu t olsun. Bir de kökler çarpımını hesaplayın. Bu da ç olsun. İkinci dereceden denklem yazmak için formatımız x kare eksi tx artı ç. Buradaki t dediğimiz şey kökler toplamı, ç dediğimiz şey ise kökler çarpımı arkadaşlar. Ana formatımız budur. Lütfen buna dikkat edin. Neden, neden peki hocam böyle bir format var? Çok basit bir açıklaması var. T yerine x bir artı x iki yazarsanız, ç yerine de x bir çarpı x iki yazarsanız, bakın c bölü a yaptığınızda kökler çarpımını, eksi b bölü a yaptığınızda kökler toplamını bulursunuz. Bu yüzden böyle bir format var. Şimdi gelin bakalım bunu uygulayalım, havada kalmasın. Eksi üç ve ikiyi kök kabul eden ikinci dereceden denklem tık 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 biz bulacağız. Arkadaşlar hemen bu denklemin kökler toplamını buluyorum. Bakın eksi üç ile ikiyi topladığınız eksi bir. Kökler çarpımını buluyorum. Bu ikisini çarptığınız eksi altı. Peki formatımız neydi? X kare eksi tx artı ç idi değil mi? O zaman t yerine eksi bir yazacağız. T yerine eksi bir yazarsanız x kare eksi eksi birden dolayı artı x oluyor. Ç yerine de eksi altı yazarsanız eşittir sıfır derseniz aha da böyle bir şey olmuş olur. Yani bu denklemden daha doğrusu şu kökler ortaya çıkmış gibi bir yorumda geliştirebiliriz. Peki simetrik iki kök olan e, denklemlerde ne oluyordu? Arkadaşlar simetrik iki kök demek birisi beştir, birisi eksi beştir. Birisi üçtür, birisi eksi üçtür. Yani iki tane reel sayının toplamaya göre tersinin kök olması gerekiyor denklemde. Peki simetrik iki kökü olan ifadelerde ne oluyor? Tabii ki iki tane simetrik sayı varsa, daha doğrusu simetrik kök varsa bunların toplamı sıfır olur. E toplamın sıfır çıkması demek eksi b bölü a'nın sıfır çıkmasıdır. Buradan da b'nin sıfır çıkması demektir. Yani simetrik kökü olanlarda kesinlikle ve kesinlikle b sıfıra eşittir. Bununla yetinmezsiniz. A ile C zıt işaretli olmalı arkadaşlar. Hocam neden böyle bir şart var ya? Çünkü şundan dolayı b kare eksi dört a c ifadesi arkadaşlar sıfırdan büyük çıkmalı ki kökler birbirine simetrik diyebilirsiniz. Hani bir tanesi x bir ise diğeri eksi x birdir gibi bir yorum geliştirmek için iki tane farklı köke ihtiyacınız var. İşte iki tane farklı kökün çıkabilmesi için şu şartın sağlanması lazım. Bunun daima sağlanması için şurasının arkadaşlar ne olması gerekiyor? Negatif olması gerekiyor. Zaten bunun negatif olması da A ile C'nin zıt işaretli olmasını gerektirir. Kapış? Yani bir denklemde, ikinci dereceden denklemde A ve C zıt işaretli ise kesinlikle bu denklemin diskriminantı sıfırdan fazladır yorumunu yapabiliriz. Peki gelin uygulayalım. X kare eksi dokuz sıfır denkleminin kökleri simetriktir. Neden? Çünkü burada B sayısı sıfır ve bunun yanında A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçük. Yani zıt işaretli bunlar. Dolayısıyla bunun köklerinin simetrik olduğu yorumuna ulaşabiliriz. Hemen köklerinin zaten girişte de, daha doğrusu önceki e, videodaydı yan, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir şey yapmıştık. Atmıştık karşı tarafa. Buradan tık tık bunlar sadeleşmişti. Mutlak değer x eşittir üç oluyordu. Buradan x değeri üç ya da x değeri eksi üç olarak iki tane simetrik kök gelmiş oluyor.
Ancak bunun kökleri simetrik değildir. Niçin hocam? E çünkü burada B sayısı sıfır olmasına rağmen A sayısı ve C sayısı zıt işaretli değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu şart sağlanmadığı için kökler simetrik olmuyor. Hatta hesaplayalım kökleri. X kare eksi dörttür. Şak, her iki tarafın kare kökünü aldınız. Mutlak x eşittir iki i'dir değil mi? Kök eksi bir i olduğuna göre. O zaman x değeri iki i olabilir. X değeri eksi iki i olabilir arkadaşlar. Buradaki sayılar reel sayı olmadığı için birbirine simetriktir denilemez. Aa, nasıl yani hocam ya? Valla i sayısıyla eksi i sayısı birbirine simetrik değildir arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani reel sayılar arasında böyle bir kavram var. İmajiner sayılar arasında böyle bir kavram yok bildiğiniz gibi. Hatta imajiner sayılar arasında pozitiflik negatiflik diye bir kavram da yok. Kapış? Geldim bir başka ifadeye. Bak buradan soru sormuşlar var adamların. Dikkat. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemin köklerinden birisi m artı kök n ise diğeri arkadaşlar bunun eşleniğidir. Yani m eksi kök n'dir. Yalnız kökün önündeki işaretin değiştiğine lütfen dikkat edelim. Yani kökler eşleniktir. Evet, bu çok önemli bizim için. Yani ikinci dereceden bir denklemde eğer katsayılarımız, A B C katsayılma, katsayılarımız rasyonel ise ve köklerden birisi buysa, ki bu da zaten o eksi b artı kök delta bölü iki a formülünden geliyor. Diğer kökü de eksi b eksi kök delta bölü iki a'dır. O zaman kökün işareti değişiyor sadece. Kökün önündeki ifadenin işareti değişiyor diyebiliriz. Yani eşlenik kökler geliyor. Şu kelimeyi okuduğunuzda bu aklınıza gelsin. Şimdi gel. Şimdi burada aslına bakarsanız ÖSYM'nin daha önceki senelerde kullanmış olduğu bir soruya yer verdim. Ama dikkat gerektiriyor. B ve C rasyonel sayılar olmak üzere. Tamam. X kare artı bx artı c sıfır denkleminin köklerinden birisi budur diyor. Buna göre b çarpı c bilmem nedir. Biz bunu bulacağız. Sevgili arkadaşlar, köklerinden birisi buysa bakın burada zaten rasyonel bir sayı var. B ve C'yi de soru rasyonel sayı olarak belirtmiş bana. O zaman ben şu koşulların sağlandığını hemen anlıyorum ve köklerden birisi kök iki eksi bir ise diğer köke kök iki artı bir demiyorum. Ne diyeceğim? Eksi kök iki eksi bir diyeceğim. Kökün işaretinin değişmesi, yani köklü sayının işaretinin değişmesi gerektiğini az evvel size vurgulamıştım. Şimdi köklerden bir tanesi bu. Köklerden diğeri de bu. Gelin bakalım bunları toplayalım. Yani kökler toplamını hesaplayalım. x bir artı x iki. Nedir arkadaşlar? Bunları toplarsanız bakın irrasyonel sayılar gidecektir. İrrasyonel sayılar gidince geriye eksi iki kalacaktır. Kökler toplamı bu. Kökler çarpımını hesaplayalım. Tabii ki bu iki kare farkı olarak düşünülebilir. Tabii nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapacağız. Kök iki eksi bir ile şunu eksi parantezine alalım. Eksi parantezine kök iki artı biri çarpacağız. Arkadaşlar bununla bunu çarptığınızda kök ikinin karesinden birin karesini çıkarırsınız. Yani bir gelir. Şu ikisinin çarpımı bir gelir. Sonra önüne eksi atarsınız. O halde kökler çarpımı eksi birdir yorumunu yapabilirsiniz. Hemen geliyorum bu denklemde. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan hesaplanıyor. Neymiş? Eksi iki eşitmiş. O zaman burada b sayısı iki geliyor. Müthiş.
Ee, C bölü A yaparsanız da kökler çarpımı. C bölü A yaptım. O da kökler çarpımı olduğuna göre C sayısı da eksi bir gelmiş oluyor. Süper. X'in çarp diyor adam bana. X'in çarpımı eksi iki olarak karşımıza geliyor. Anlaştık mı? Yani aradaki işaret değişmiyor. Lütfen buna dikkat. Kökün işareti değişiyor. Ve ödüllü sorumuza gelmiş olduk. İşte bu müthiş soruyu hafta sonu soru çözümünde zaten ben de çözeceğim. Kendinize dikkat ediniz. Görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım, iyi çalışmalar.